Şimdi omega üç testi yapacağız. Bu test de yine seminerlerde bize gösterildi. İnternette bu konuyla alakalı bolca video görürsünüz. Omega üç testleri köpük bardakla yapılıyor. Niye köpük bardakla yapılıyor? Köpük bardağın moleküler yapısıyla kan damarlarının içinde oluşan tıkanıklığa sebep olan plakların moleküler yapısının yüzde seksen beş benzeş olduğu söyleniyor. Bizim omega üçün de bu kan damarları içindeki damarları tıkayan o plakları erittiğini, damarların içine açtığını iddia ediyoruz. Bunun hakikaten olup olmayacağını test edeceğiz. Eğer bu bardağı bu omega üç eritirse kan damarlarının içindeki plakları da açar anlamına gelecek. Şimdi iki tane bardağa biraz ısıtılmış su koyuyorum. Sonra piyasada eczanelerde satılan meşhur bir omega üçten bir tane alıyorum. Bunu delip içindeki yağı bardağın içine boca ediyorum. Yine Forever'ın omega üçünden bir tane tablet alıyorum. Bunu da bardağın içine koymadan önce neticeyi bildiğim için bardağı bir kasenin içine koyuyorum. Ve bunun içine de omega üçü boca ediyorum. Şimdi bir süre bekleyeceğiz. Omega üç suyun üst kısmında yağ olduğundan dolayı omega üç asidi suyun üstünde birikecek. Suyun üst kısmından bardağı eritmeye başlayacak. Bunu herhalde videodan görebiliyorsunuz. Bir süre sonra bardağı suyun üst hizasından kesmiş olacak. Şimdi kesti. İşte bizim omega üç kalitemizi ispat eden bir deney. Ötekine bakıyoruz. İçindeki balık yağı suyun üzerinde yüzüyor ve herhangi bir netice yok. Bunun için bizim omega üçümüzü kullanmanızı öneririz.